Korkuseverler toplanın. Çünkü bu sene korku sinemasının en heyecan verici yılı olacak. iki bin yirmi beş korkuyu yepyeni bir seviyeye taşıyor. Devam filmleri, tüyler ürpertici uyarlamalar, unutulmaz filmlerin yeniden yorumlanması. İşte bu yıl vizyona girecek ve sizi koltuğunuza kilitleyecek on korku filmi. Birincisi tabii ki de Nosferatu. Korku sinemasının en ikonik karakterlerinden biri olan Nosferatu tam üç Ocak iki bin yirmi beşte Türkiye'de vizyona girecek. Hem klasiklere bir saygı duruşu olacak hem de korku severlere inanılmaz bir deneyim sunacak. Şaka gibi değil mi? İlk Nosferatu bundan tam bir asır önce bin dokuz yüz yirmi ikide sinemadaydı. Bu film tartışmasız senenin en merak ettiğim filmi arkadaşlar. A B D'de yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte yayınlanacak ama bizler üç Ocak'ta izleyebileceğiz. Karanlık, gotik bir atmosferi iliklerimize kadar hissettirecek ve aç kaldığımız o vampir temasını da bize yaşatacak bir film. Yani aç kaldığımız derken şöyle, yıllar sonra ilk kez gerçek bir vampir göreceğiz. Çok iddialı konuşuyor diyorsunuz biliyorum ama size bir sır vereceğim. Nosferatu, Bram Stoker'ın Dracula'sından uyarlama. Yani telif hakkı ihlali, etik meseleler gibi konulara ben burada hiç girmeyeceğim. Çünkü bu adam basbayağı Bram Stoker'ın Dracula'sından çalmış ve isimleri değiştirmiş. Ama ister Nosferatu ismiyle çıksın, ister Dracula ismiyle çıksın, ben uzun tırnaklı, çirkin, ürkütücü, canavar vampirleri artık ekranda görmek istiyorum. Bu arada güzel bir haberim var. Yapımcısı Robert Eggers. İsim hafızam yok diyorsanız şu The Witch filmini hatırlatayım. O film atmosferiyle, oyunculuklarıyla beni gerçekten büyülemişti. Eggers sık sık filmlerinde mitolojik ve folklorik ögeler kullanıyor. Mesela The Witch gerçekten New England halk hikayelerinden ilham almıştı ve o atmosferi ve çağın gerçekliklerini bize çok güzel yansıtmıştı. Ek olarak Eggers'ın görsel dili oldukça güçlü bir sembolizm içeriyor. Bu da gerçekten Nosferatu'ya kesinlikle çok yakışacak bir şey. Genelde adamın kadrajları böyle tablo gibi düşünülmüş sahnelerle dolu olur. O yüzden size tavsiyem şu, muhtemelen film büyük ölçüde karanlık geçecek. İyi bir salonda izlemeye özen gösterin ve biletler için şimdiden hatırlatmanızı kurun. Aslında vizyon sırasına göre böyle kronolojik olarak ilerleyecektim ama bunu söylemezsem çatlarım. yirmi sekiz yıl sonra. Gerçekten Nosferatu ile kapışır böyle en en heyecanla beklediğim film ki bunu söylemenin listedeki diğer filmlere haksızlık olacağını hiç düşünmüyorum. Bilmeyenler için post apokaliptik bir zombi filmi geliyor ve yirmi sekiz serisindeki zombiler beni ekranda en çok korkutan zombiler olmuştur. Arkadaşlar o nasıl bir fragmandır ya? İşte fragman dediğin böyle olur. Bu yirmi sekiz yıl sonra filminin yakın zamanda yayınlanan fragmanını izlediyseniz ve tüyleriniz diken diken olmadıysa kusura bakmayın ama samimi <laughs> değilsiniz. Peki bu fragmanda konuşan ve sürekli aynı sözcükleri tekrarlayan kadın sizce ne anlatıyor? Aslında bu kadın Boots adında bir şiir okuyor. Bu şiir ikinci Boer Savaşı'ndaki İngiliz askerlerinin acı dolu yorucu yürüyüşlerini anlatıyor bize. Sadece bir şiir değil, bir ruh halini, bir çaresizliği, savaşın bitmeyen çilesini taşıyan bir hikaye bu.
Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Seven, six, eleven, five, nine and twenty miles today, four, eleven, seventeen, thirty-two the day before.
Kipling o korkunç yorgunlukta her adımda daha da derinleşen bir yalnızlığı ve o çaresizlik hissini slugging kelimesinin tekrarıyla ifade ediyor.
Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you.
Savaşta terhis yok diye de bir nakaratı var. Zaten orada hepimizin tüyleri diken diken olmuştur bence.
Boots, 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 moving up and down again.
İşte bu sadece savaşın acımasızlığını değil, aynı zamanda zamanın da durmaksızın ilerlediğini hissettiriyor bize.
Men, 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 men go mad for what
Peki post-apokaliptik bu zombi filmiyle bu şiirin ne alakası var? Aslında bu şiir fragmanın en gizemli ve en sarsıcı parçası. SERE okulunu biliyor musunuz? Survival, Evasion, Resistance and Escape okulu. Burada askerlere zihinsel ve fiziksel işkenceye nasıl dayanacaklarını öğretmek için bu şiirden faydalanılıyor. İşte bu da şiirin savaşın acımasız gerçeklerini ne kadar güçlü bir şekilde aktardığını gösteriyor. İşte yirmi sekiz yıl sonranın fragmanında bu şiirin kullanılması aslında karakterlerin hayatta kalma mücadelesini, yorgunluklarını, bitkinliklerini bize en etkileyici şekilde hissettiriyor. Fragmanı izlerken o karakterlerin durmaksızın hareket ettikleri, bitap düştükleri anları zihninizde canlandırın. Arkasında bu şiirin yankıları var. Ya bu sinemanın en büyük güçlerinden biri değil mi? Fragman o kadar güzel hazırlanmış ki izlerken hikayede ne olup bittiğini öyle anlamıyorsunuz. Ama yine de birazcık da ne olacağı hakkında bilgi sahibi gibisiniz. Bir yandan size ne hissedeceğiniz konusunda ipucu verirken bir yandan da sizi merakla bırakıyor. Arkadaşlar bu film yirmi Haziran'da Türkiye'de vizyona girecek. Eğer hala daha izlemediyseniz serinin diğer filmlerini mutlaka izleyin. Neyse, daha fazla abartmadan üçüncü filme geçeceğim. Companion. Bu filmi anlatırken eleştirmenlerin yorumlarıyla anlatmak en doğrusu olur diye düşünüyorum. Kendileri sürprizlerle dolu, çarpıcı ve kara mizah yüklü olarak tanımlıyorlar ve bu filmi de mümkün olduğunca bilgi almadan izlememiz gerektiğini söylüyorlar. Film Barbarian ekibinin prodüktörlüğünde. Ki Barbarian benim çok başarılı bulduğum ve izlerken gerçekten gerildiğim bir film olmuştu. O yüzden beklentim hiç hiç düşük değil. Filmle ilgili detaylar büyük ölçüde gizli tutuluyor ama fragmandan anladığımız kadarıyla teknoloji ve toksik ilişkiler üzerine çok güçlü bir metafor sunacak. Fragmanın başında zaten filmin The Notebook'un stüdyosundan geldiğini bize söylüyorlar. Yani adamlar sana diyor ki ben size bir aşk hikayesi anlatacağım. Ki Fresh filmini izleyenler bu vaatlerin ne kadar kısa sürede tepe taklak olabileceğini biliyordur. Şahsen böyle gerilimlere bayılıyorum ve filmi izlerken ters köşe olmaya da. Ki bence şeytan çıkarmalı korku klişelerinden biraz bunalmış insanlar olarak Warner Bros'un bu yeni yapımını epey seveceğimizi düşünüyorum.
Türkiye'de otuz bir Ocak'ta vizyona girecek. Bence kaçırmayın. Dördüncü film ise Sinners. Bu da yedi Mart'ta vizyona girecek. İkiz kardeşleri izliyoruz ekranda ve ikisi de Michael B. Jordan tarafından canlandırılıyor. Birlikte memleketlerine dönüyorlar ancak belli ki bir şeytani güç tarafından tehdit ediliyorlar. Fragmanda en beğendiğim şey bir tür demonik varlıkla, şeytani bir güçle karşı karşıyayız. Ama onun tam olarak ne olduğunu anlayamıyoruz. Ya zaten bütün filmi fragmanda anlattıkları zaman sinirlenip o filmi izlemekten vazgeçiyorum arkadaşlar. Bu listede size sayacağım fragmanı yayınlanan filmlerin hepsinin bence gerçekten fragmanları çok başarılı. Ama tabii ki de zirvede yirmi sekiz yıl sonra var fragman konusunda. Neyse, devam ediyorum. Sinners hem gerilim hem dramla doğaüstü unsurları harmanlamış gibi görünüyor. Aslında insanın içindeki karanlığı ve geçmişin lanetinden kurtulmanın imkansızlığını bize keşfettirecek tüyler ürpertici bir hikaye gibi duruyor. Dediğim gibi Türkiye vizyon tarihi yedi Mart iki bin yirmi beş. Beşinci filme geçiyorum. Aşırı heyecanlıyım bunun için. Until Dawn. Until Dawn bence mükemmel bir sinema deneyimi olacak. Ve Nisan'da da sinemaları istila edecek gibi duruyor şimdiden. Birçoğumuzun seneler önce oynadığı bu korku oyunu seçimlerimizin sonucuna katlanmak zorunda olduğumuz bir deneyim sunmuştu. Her şeyin bir anda tepe taklak oluşunu gözlemlemek hem sinir bozucu hem de bir yandan keyifliydi. Benim Until Dawn'a aşık olma sebeplerimden biri tabii ki de bu zamana kadar Yaratıklar serimizde konuştuğumuz benim şahsen favori folklorik yaratığımın senaryoya dahil edilmiş olmasıydı. Ve oyun oynarken başlarda eğer senaryoyu bilmiyorsanız ve neyle karşılaşacağınızı doğru şekilde tahmin ederseniz tadından yenmiyor. Şimdi oyunda folklor, doğaüstü unsurlar ve ilişkiler de çok keyifli bir şekilde işlenmiş. Ben özellikle filmde gidişatı nasıl belirleyecekler çok merak ediyorum. Şu anda fragman yok bildiğim kadarıyla. Normalde herkes kendi seçiminin sonuçlarını deneyimliyordu ve hepimizin deneyimlediği sonlar birbirinden biraz da olsa farklılık gösteriyordu. Ama hepimizin sinema ekranlarında tek bir sonla karşılaşacağını düşünüyorum ve bunun ne olacağı da belirsiz. Ki bence en heyecan verici kısmı da bu zaten. Türkiye vizyon tarihi yirmi beş Nisan olarak görünüyor. Zamanın çabucak geçmesini istiyorum. Gelelim altıncı filme, The Ritual. Al Pacino'yu başrolde izleyeceğimiz şeytan çıkarmalı bir korku filmi geliyor desem. Film hakkında çok fazla bir şey bilmiyoruz şu anda. Fragman da zaten henüz yayınlanmadı. Ama iki tane rahip göreceğiz ekranda. Birisi inancını sorgulayan bir rahip, diğeri ise sorunu geçmişiyle yüzleşmeye çalışan bir rahip olacak ve bir kadını kurtarma çabalarını izleyeceğiz. Bu arada oyuncular arasında Ashley Greene de var. Bu kadına bayılıyorum. Yakın zamanda trailerı yayınlanır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, şeytan çıkarma klişe biliyorum ama korkunun gücü de zaten bu klişelere her seferinde farklı bir tonda yorumlamasında saklı bence. Gelelim bir sonrakine. Conjuring Last Rites. Conjuring benim favori korku serilerimden ve iki bin yirmi beşte son filminin gelecek olması beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Bilmeyenler için The Conjuring serisi gerçek hayatta paranormal uzmanlar ve iblis bilimciler olarak tanınan Ed ve Lorraine Warren'ın başından geçen hikayeleri anlatıyor. Her ne kadar based on a true story şeyini, yazısını, ibaresini görsek de ve gerçek hayattan ilham aldığı söylense de birçok kurgusal faktör de eklenmiş bu seriye. Son Ayin serinin son bölümü olacak. Bakalım neler göreceğiz. Seriyi henüz izlemeyenler mutlaka The Conjuring serisini baştan sona şöyle bir izlesinler derim. Ayrıca kanalımda ilk filmle ilgili çekmiş olduğum bir video mevcut. Conjuring'deki bu ilk filmdeki olayların tamamen gerçek olduğu ya da işte Bathsheba Sherman adında bir cadının gerçekten yaşadığıyla ilgili bir takım sansasyonel şeyler dönmüştü bir dönem. Onlarla ilgili konuları açıklığa kavuşturmaya çalışıyorum videoda. Hala izlemediyseniz mutlaka bir göz atın. Gelelim sekizinci filmimize, Insidious altı. Çocukluğumun favori korkularından biri desem Insidious için. Kabul ediyorum, bir noktada filmler birazcık bozdu. Ama yüksek beklentim olmasa da keyifle izleyeceğimi düşündüğüm bir film. iki bin on yılında başlamıştı bu seri ve korku tutkunlarını, yani bizleri direkt olarak etkisi altına almıştı. Serinin altıncı filmi The Further adlı astral bir düzlemde bu karanlık güçlerle daha derinlemesine bir etkileşim kuracağımızı söylüyor bize. Yani eğer Insidious serisini seviyorsanız muhtemelen birinizle sinemada karşılaşırız. dokuzuncu film Heart Eyes. Burada çığlık atmak istiyorum. Yay slasher diye. Bu filmde sevgililer gününde çiftleri hedef olarak alan Heart Eyes Killer'ı izleyeceğiz. Katil galiba iki iş arkadaşını yanlışlıkla çift sanıp onları avlamaya başlıyor. Hiçbir çift güvende değildir mottosuyla fragmanında bile oldukça kanlı sahneler göstermekten çekinmeyen bu film epey aksiyonlu ve dinamik bir deneyim sunacak gibi görünüyor. Vizyon tarihi Türkiye için şu an belirsiz ama Amerika'da yedi Şubat iki bin yirmi beşte vizyona gireceği söyleniyor. Son ve onuncu filmimiz ise The Monkey. Stephen King'in aynı adlı kısa hikayesine dayanıyor. Stephen King gerçekten de korku kralı değil mi? Düşünsenize bu adam olmasaydı ne kadar çok korku senaryosundan mahrum kalacaktık. Film King'in benzersiz korku tarzını sinemaya aktaracak gibi duruyor. En azından vaatleri bu. Hikaye her el çırptığında ölüm getiren lanetli bir oyuncak olan maymunun etrafında dönecek ve bu uğursuz oyuncağın tetiklediği olaylarda zincirleme bir reaksiyona dönüşecek. The Monkey klasik korkunun yanı sıra psikolojik gerilim ögeleriyle de bizi derinden etkileyecek gibi duruyor.
Everybody dies.
yirmi bir Şubat iki bin yirmi beşte vizyona girecek olan bu film özellikle Stephen King ve James Wan hayranları için inanılmaz keyifli olacak gibi duruyor. Korku türünün bu tarz yapımlarını sevenler için kesinlikle kaçırılmaması gereken bir film. Birazcık Annabelle vibe aldım ama her lanetli oyuncak klişesine bunu demeye acilen bırakmam gerekiyor sanırım. Bayılıyorum lanetli oyuncaklara. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim için hepsi inanılmaz keyifli olacak gibi duruyor. Korkuda tür ayırt etmem. Bir tek gerçekten böyle <laughs> Asya korkusunu sevmiyorum. Çünkü bence sanatsal estetikten falan yoksun oluyor ve gerçekten sürekli trajediye ve drama boğmaya çalışıyor sizi. Hoşuma gitmiyor. Onun dışında da cinli filmleri sevmiyorum ama Slasher, psikolojik gerilim, paranormal, kara mizah hepsi bana aşırı keyif veriyor. Kanalı ilk kez izleyenler için burada genelde mitoloji, korku ve garip yaratıklar üzerine <laughs> videolar çekiyorum. Aslında iki bin yirmi beş tam anlamıyla korku senesi olacak. Çok güzel devam filmleri geliyor ama bazıları senenin diğer yarısında, vizyon tarihleri belli değil, fragmanları yayınlanmamış ya da içeriği çok belirsiz. O yüzden onlardan bahsetmedim. Şu an için benim en çok heyecanlandığım ve dört gözle beklediğim on tanesini seçmiş gibi oldum. Ben hepsini sinemada izleyeceğim. iki bin yirmi beş dediğim gibi korku dolu bir yıl olacak ve gelecek filmleri hem öncesinde hem sonrasında bu kanalda konuşmaya devam edeceğiz. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum. Çok keyifli, mutlu, sağlıklı ve korku dolu bir yıl olsun. Hoşça kalın.